Herkese selamlar arkadaşlar, ben Güç 31, bugün sizlerin karşısında. Arkadaşlar bugün Frost'ta bir şey söyleyeceğim. Şu an sesi kapattım. Hızlıca videoyu geçelim. Arkadaşlar herkese selamlar, ben Güç 31. Bugün sizlerin karşısında Frost'la bir vs atacağız.
Evet.
Yani şimdi birazdan size bir şey söyleyeceğim. Birazcık şaşıracaksınız. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar yani birazdan açıklamada göreceksiniz zaten.
Senin sesin niye bu kadar böyle üzgün?
Anlarsın birazdan. Arkadaşlar açıklamama hızlıca ben geçeyim istiyorsanız.
Tamam.
Bunu Enes de bilmiyor. Frost da bilmiyor. Ninja da bilmiyor. Ekipteki kimse bilmiyor. Ben bu kararı çok düşündüm. Yani artık yoruldum da birazcık. Şimdi bunu söyleyince büyük ihtimalle bana kızacak Frost. Ama Frost,
Efendim.
ben bırakıyorum YouTube'u. Yani PUBG'yi, her şeyi.
Niye?
Öyle gerekiyor. Yoruldum, bıktım, sıkıldım. Yapamıyorum.
Ama sen YouTube'u seven birisin. YouTube'da başarılısın da.
Yapamıyorum.
Yani YouTube benim için önemlidir diyorsun. Bir anda niye? Yani kim karar değiştirdi ki?
Yapamıyorum. Eskisi gibi değilim.
Bak bu kışkırtmaysa önceden söyle, tamam mı?
Bunun yani böyle kışkırtma olabilir mi sence? Ben sana hiç böyle bir kışkırtma çektim mi? Baksana oynayamıyorum bile.
Ama niye oğlum? Neden? Neden? Bir nedenini söylesene. O zaman ben sana hak vereceğim.
Yapamıyorum.
Neyi yapamıyorsun?
Ya eskisi gibi değilim artık.
Sen her zaman eskisi gibisin ama yani senin
Baksana şu anda oynayabiliyor muyum sence?
şu an konuştuğun için öyle.
Frost, ben bütün videolarımı konuşarak yapıyorum.
Adapte He?
Ben bütün videolarımı konuşarak yapıyorum. Artık olamadığımı fark ettim.
Biliyorum da.
Ve
He?
izleyenler de zaten abone olmuyor. Bu arada YouTube'u bıraktığımda, PUBG falan bıraktığımda arkadaşlarımız da büyük ihtimalle bitecek ya.
Ya
Instagram'da sileceğim çünkü.
ya ulan sen telefon kıracaksın oğlum. Sen böyle niye bir anda karar aldın?
<coughs> Ya zor geliyor yani. Sıkılıyorum. Yani video birkaç gündür zaten video atamıyorum. PUBG'de de zaten millet izlemiyor. İzlenmelerim düştü. Yani sıkıcı.
Yok ya.
Millet sıkılıyor benden artık.
Bak valla çok içerik bulursa valla çok iyi izleniriz, ben sana söyleyeyim. Bence bırakmasın.
Ya bırakacağım Frost ya.
Ya zaten ben senin sayende büyüdüm.
Ya bu da son VS'miz zaten.
Ulan sen olmazsaydın ben böyle yerlere gelemezdim.
Ya na yani yapacak bir şey yok Frost.
Hem edit yapmayı hem bana TDM'i, YouTube'u falan her şeyi öğrettin beni. Sen gitsen ben bunları çoktan unuturum.
Enes var, Enes.
Normal.
Enes'ten halledersiniz siz. Ninja var. Bak sana çok mutlu bir haberim var ama.
Ya onlar var ama onlar çok iyi anlatamıyor. Sen öyle bir anlatıyorsun ki.
Sana bak çok mutlu bir haberim var.
Bak, sen öyle bir anlatıyorsun ki bana.
Sana mutlu bir haberim var. Mutlu bir haberim var. Benim için üzücü, senin için mutlu.
Ne?
31 akademiyi sana devredeceğim.
Bu benim için üzücü bir şey. Çünkü sen artık gidiyorsun.
Lider olacağım.
Ve belki ben bu klana bakmaya da bilirim.
Ya istiyorsan göm. İstiyorsan kullan. İstiyorsan sat. Ben sana devredeceğim.
Ama bu klanın da asıl sahibi sensin. Yani sen daha <laughs> gençsin. Nasıl söylesem bilmiyorum ama yani bu klanda çok başarılı olacak ve olacak da. Yakında olacak da. O yüzden bunu kolay kolay bırakamazsın.
Bak. Baksana yeniliyorum artık yani. Sana da yeniliyorum.
Sana sen konuştuğunca adapte olmadığın için böyle oluyor.
Tamam, sen de konuşuyorsun şu anda.
Bak mesela.
Frost, yani ben neden PUBG çekiyorum şu anda biliyor musun?
Efendim. Neden?
Her şeyin bittiği yerden başlamasını istiyorum çünkü. Ya ha pardon, her şeyin başladığı yerden bitmesini istiyorum.
Ya oğlum niye öyle şeyler söylüyorsun?
Hoşça kal diyorum.
Ya
Yani söyleyeceğim tek şey hemen hemen bu.
neden ya? Oğlum niye bıraktın? Ne güzel içerikler üretecekti. Kanalımız büyüyecekti. Bir sürü anıları olacaktı.
Anılarımız hala YouTube'da kalacak.
Hepsini
YouTube'u kapatmayacağım. Sadece video çekmeyeceğim, atmayacağım. Yani hesabı silmeyeceğim. Anılarımız hep YouTube'da kalacak.
ama ben istiyorum daha fazla anımız olsun. Yaşlandığında veya büyüdüğümüzde yani bilelim ki çocukluğumuzda bizim böyle bir anılarımız vardı falan.
Frost.
Efendim?
Bu hayatta sana elveda demek de varmış.
Hayır oğlum ben sana...
Senle bir yıldır tanışıyoruz. Anılarımız oldu. Küstük, barıştık. Birlikte video çektik. Bu kadarmış. Hadi. Yani bu da son videom zaten.
Hayır hayır.
Sen bak.
Hayır.
Sen videolarına devam ki. Okey?
Hayır oğlum. Oğlum ağlatacağım beni.
Sana elveda demek de varmış.
Hayır. Hayır. Hayır yapma oğlum. Gitme.
Gideceğim.
He?
Gideceğim, gideceğim. Şaka sanıyorsun sen hala ama gerçekten gideceğim.
Ah. Ya iyi gidiyor. Ne güzel. Video çekiyorduk falan.
E
E işte.
Yani
Yani çok güzel şeylerimiz olacaktı.
Tamam, güzel şeylerimiz var.
Kanallar büyüyecekti.
Lan sen niye ağlıyorsun?
Yani o gittiğin için, gideceğin için.
Lan ben üzüyorsun şu anda beni, biliyor musun?
Diyorum da.
Lan ağlama lan.
Lan ağlayan ben.
Vallahi bak şey yap. Travma bırakırsın, yapma. Travma mı olursun, yapma.
Ya ne olur gitme.
Lan ağlama, pişman oluyorum şimdi, yapma bak. Yani bırakacağım. Bari vicdan yaptırma.
Ya gitme.
Lan yapma yapma.
<laughs>
<laughs> Lan niye ağlıyorsun, mal mısın? Arkadaşlar bekle, bu ağlama sustum, başlatacağım. Arkadaşlar susturduk sonunda. Lan bak.
Bak hıçkırık geldi senin gitmen yüzünden.
<laughs> Bak sana bir güç 31 söz söyleyeyim mi?
Söyle.
Her bir yol alan baba evine geri dönermiş.
Vay be. Ama bu son olmasın, tamam mı? Sen daha fazla söyle bunlardan.
Bu sondu yani. Frost.
He.
Arkadaşlar bakın şimdi ağlayacak. Hoşça kal.
Ne?
Hoşça kal. Yani
Gitme.
sana elveda demek de varmış bu hayatta be. Aga be. Frost, şu anda sen kışkırtma mı sanıyorsun bilmiyorum ama gideceğim ama.
Hayır.
Bunu şakasız söylüyorum.
Peki ya gittikten sonra ne yapacaksın? Nerelere gideceksin? Canlar bile bunu söylesin.
Hayır ya, bir şey yapmayacağım. Sadece YouTube'u, PUBG'yi falan bırakacağım. Bütün oyunları bırakacağım. Yani her şey bitti Frost.
Tamam. Bıraktıktan sonra yani ne hissedeceksin, tamam mı?
Finita.
Yani bomboş, sıkıcı bir hayat yaşayacaksın, bunun farkındasın da.
Arkadaşlar size söylemeyi unuttum herhalde ama ben kışkırtma çekiyorum ha. Yani sizleri asla bırakmam. Sizleri çok seviyorum. Şu anda Instagram sesini durdurdum, başlatıyorum. Ne?
Yani böyle bomboş, sıkıcı bir hayat yaşayacaksın, farkında mısın? Biz yani gittikten sonra sen.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Benim yerimi Enes de Ninja da çok iyi dolduracak yani, sen sakin ol.
Ama sen yerin özeldir.
Ne?
Yani bu özel, senin yerin özeldir burada. Bunu nasıl biz dolduracağız bunu bilmiyorum.
Anlıyorum anlıyorum da yani benim yapacak bir şeyim yok. Yani bana bes hoşça kal demek düşüyor.
Sanki bir futbolcunun çok büyüdüğü, yetiştiği takımdan ayrılması gibi ya.
Frost, her futbolcu sakatlanır.
Evet.
Sakatlanınca da futbolu bırakır. Ben de sakatlandım ve bırakıyorum gibi düşün.
Peki ya nereden sakatlandın da bırakıyorsun?
Kalbimden.
Vay be.
Frost.
Efendim.
Bu skoru hatırladın mı? 2 vs 2'de 2 vs 2 atmıştık. Bir kişi 2 vs 2'de 16'ya 9 yenmiştik.
Evet. Evet.
Ve ben bunun anısıyla quit atıyorum.
Vallahi gözümden geçiyor.
Ay arkadaşlar, son videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Frost, hoşça kal. Seni çok özleyeceğim.
Efendim. Şaka. Söyle.
Seni çok özleyeceğim.
Ben de.
Yani hoşça kal.
Hoşça kal.
Güle güle.
Güle güle.
Klanı sana devrediyorum.
Elbette klanı çok iyi bakacağım, merak etme.
Bekle dur. Takıma gel, sana klan Instagram şifremi de atayım. Bekle. Bekle. Attım Frost, geldi mi? Bak bakarsın.
Şifrem bu mu?
Aynen nahgmail.com şifremde. Şifrem de bu.
Gelmedi.
Geldi şu anda.
Nereden geldi? Nereden geldi?
Takım şeyin sohbetinden.
Gelmedi ki.
Nasıl gelmedi? Neyse ben sana söyleyeyim şifremi.
Öyle.
31 31
Evet.
86 86.
Evet.
Frost maldır.
Evet.
Keklik gibi avlandı.
Bir dakika. Nasıl yani?
Bir de T nokta
Şimdi bu. Evet.
R
Evet.
O
Evet.
L birleştir.
Rol.
Aynen. Şu anda o oldu.
Mal da anlamadı.
Nasıl yani?
Bırakmıyorum bırakmıyorum, şaka yaptım şaka. Psikolojik kışkırtmaya hoş geldin.
Allah. Senin yüzünden. Senin yüzünden oldu. Allah belanı vermesin sana.
Sıkıştıysan tuvalete git.
Ulan bir de şaka yapıyor ya.
Espriye bak.
Ah.
Ayarım. Videonun yarısında videonun girişinde şey yapmayı unuttum. Söylemeyi unuttum kışkırtma olduğunu. Videonun yarısında söyledim arkadaşlar. Tabii ki de sizleri bırakmıyorum. Sizleri çok seviyoruz. Sadece Frost'ta bir psikolojik kışkırtma yaptım. Hemen de ağladı. Duygusal ya.
Ben de çok ha çok psikolojim bozuldu resmen.
Duygusal ya. Psikoloğa git. <laughs>
Ben senin yanına gelirim.
Gel, bekliyorum. Arkadaşlar bu arada Frost'un bir sırrı var. Onu size söyleyeceğim şu anda. Aslında Frost 20 yaşına kadar altına işedi. Ondan sonra 21 yaşından sonra bez kullanmayı bıraktı. Frost kaç yaşındasın?
Ulan ben daha 13 yaşındayım.
Demek ki hala bez kullanıyor. Frost, ev adresini at, sana bir biberon göndereyim.
Az bir adam. Tamam, yazıyorum. Bağcılar Üniversitesi.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hemen de Frost ağladı ya.
Lan senin için ağladım be. Senin için.
Arkadaşlar bu arada sizlere çok güzel bir çekilişim olacak. Yani çekiliş dediğim de yani hediye gibi bir şey. Takip eden, yani abone olan, videoyu like atan, abone olan kişileri görüyorum yorum. Like atıp abone olan, yani 3 hesaptan abone olan, like atan, bir de yorum yapan 360 UC alacak arkadaşlar bizden.
Vay be ulan. Bana da ver lan onda. Ben de izleyiciyim seni.
Tamam lan vereceğim ama sen de aynısını yapacaksın.
3 hesabı 3 üstte birincisi zaten belli senin hesabın. Diğer iki hesap kim?
Onu bilemem. Ya hayır, YouTube arkadaşlar, YouTube'dan 3 hesaptan abone olacaksınız. Bir yorum yapacaksınız, bir like atacaksınız. 3 hesaptan da yorum yapıp like atacaksınız. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. 360 UC'yi almak istiyorsanız hemen dediklerimi yapın. Bana 360 UC diye yazın. Sonra Instagram'a gidip abi yaptım deyin. Geçerlidir. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.